Merhabalar, ben Başak Meriç. Şu anda Vefa Lisesi'nde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim ve sınava hazırlanıyorum. Öncelikle bu videoyu çekmemin benim için çok heyecanlı olduğunu belirtmek isterim. Çünkü ApplyBo'yu uzun süredir biliyorum, uzun süredir takip ediyorum ve günün birinde ben de başvuracağım diye hep sabırsızlanıyordum ve şu anda bunu gerçekleştirdiğim için oldukça heyecanlıyım ve mutluyum. Yazılarımın yanında hayatımdan karelerin yer aldığı ufak 1-2 dakikalık bir video hazırlamak istedim size. Umarım güzel olur, umarım beğenirsiniz. İsterseniz şimdi videoya geçelim.
Abla, anne ve babadan oluşan çekirdek bir ailem var. Çocukluğum arkadaş dolu ve sosyal bir şekilde geçti. İlkokul 2. sınıfta masa tenisiyle tanıştım. Çocukken başladığım bu serüven ben büyüyene kadar devam etti. Masa tenisiyle kendime birçok şey kattım. Türkiye şampiyonlarına gitmeye hak kazandım ve buralarda birçok başarı elde ettim. İlkokul tiyatro ve dans gösterilerinde hep yer aldım. Gittiğim dans kursu sayesinde büyük dans gösterilerinin bir parçası oldum. Müzikle hayatımın her anında iç içe oldum. Önce bağlama öğrendim, ardından bateri ve gitar çalmaya başladım. Vefa Lisesi'ni yatılı olarak kazandım. Lisede Fenerbahçe Veteran Kulübü'ne girdim. Masa tenisi takımına kaptanlık yaptım. İlçe ve il çapında birçok başarı elde ettik. Lisede ilk kez iş deneyimi kazandım. Okulumuz festival komitelerinde ve bahar çayı komitelerinde yer aldım. Etkinliklere workshoplar ayarladım ve etkinliklerde preslik görevini de üstlendim. Ayrıca eğlenmeyi de unutmadım. Gastronomi kulübünün aktif üyesi oldum. Liseler arası bir yemek yarışmasında birinci olduk ve buradan kazandığım yaz okulunda bir sürü deneyim kazandım ve birçok insanla tanışma fırsatı elde ettim.
Bütün bunların dışında aslında buraya koyamadığım fakat deneyimlediğim birçok şey var. Fakat beni geleceğe karşı asıl heyecanlandıran nokta ise denediklerimden ziyade henüz denemediklerim, yapamadıklarım. Geleceğe karşı bu yüzden oldukça heyecanlıyım. Birçok şey yapmak istiyorum. İnsanlığa dokunmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Ve bunlar için ilk adımın üniversite olduğunu aslında düşünüyorum. Üniversitede birçok şey yapabileceğimi düşünüyorum. Hedeflerime ilk adımlarımı atabileceğimi düşünüyorum. Ve bu noktada aslında sınavdan ziyade özgeçmişimle, kendime kattıklarımla takdir edildiğim, bildiğim bir üniversitede okumak beni çok daha özgüvenli kılacaktır. Bunu hissediyorum ve bu yüzden benim için oldukça önemli şu an bu başvuru. Daha emin adımlarla yürüyeceğimi biliyorum. Kendime daha güveneceğimi biliyorum. Yaptığım işlere daha sıkı sarılacağımı ve canla başla çalışacağımı düşünüyorum. Takdir edildiğimi bildiğim bir ortamda. Ve bu yüzden kendimi size en iyi şekilde tanıtmak istedim. Umarım benim yürüyeceğim bu yolda beraber yürüme fırsatını kazanabilirim, hak edebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim, bu kadar.